Hop, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Gördüğünüz gibi Roblox hesabımız. Arkadaşlar bugün arkadaşımızı geçmemiz için bir tane arkadaşım var. Bu ev oyunumuz var. Onu geçmemiz, geçmek istiyorum. O yüzden bu oyuna giriyoruz ve bu oyunda birazcık para kasıyoruz. Arkadaşlar oyun güzel. Gördüğünüz gibi ben bilgisayardan oynuyorum. Öyle bilgisayardan. Arkadaşlar yarın P U B G gireceğiz. Gireceğim. Turnuvalara falan katıldık arkadaşlar. Turnuva yapıyoruz. Yarın turnuva videosu gelecek Allah'ın izniyle. Gelmeyebilir. <laughs> Onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim evimizi yapmaya Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bayağı pahalaştı ya. iki K iki K'da para bitti. Sahne sayesinde. Arkadaşlar araba falan var. Oyun güzel. Bugün bu oyunu sizlerle birlikte bitirmek istiyorum. O da şans. Şans lazım onun için. Parayı görüyorsunuz. Arabayla gezelim. Biraz sohbet falan. Çattırı cuttırı. Alın işte. Arkadaşlar G T R R otuz beş var. Arkadaşlar aslında ben motorcuyum. Ben böyle oyunları sizler eğlenin diye ben böyle oyunları şey yapıyorum. Oynuyorum. Yoksa arkadaşlar yani ben motor seviyorum. Motor oyunları oynuyorum full. Arkadaşlarım mesela benim sayemde arkadaşımı arkadaşımı motor oyunundan bezdirdim. Artık adam motor oyunundan nefret ediyor benim <laughs> sayemde. Şimdi güzel bir şekilde şöyle hop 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 makas. Bak şimdi arkadaş dönüyoruz. Oy. Neyse. Kaslıyoruz. altmış beş ile gidiyoruz gördüğünüz gibi. Araba çok hızlı, hızlı değil. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, döndük. Hoba. Gördüğünüz gibi bayağı iyi. on üç arkadaşlar sıkılmıyorsunuz. <laughs> seksenle gidiyoruz. Hop uçalım, uçalım şuradan. Bak gelin uçalım. Gök nerede? Ah, öldüm. Varsa o, o ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Aa, arkadaşlar burada para veriyor bu. Eee sizler ne eminsiniz, ben arsa arsa dolanmam mı? Vallahi bir tane daha buldum arkadaşlar. Hop beş K arkadaşlar. sekiz K mı oldu?
Arkadaşlar bak buraya düştü sahnesinde aldım. Koş koş al. Bir K. Bir K bana yetmez. Yani bir K kime yeter ki? Arkadaşlar düşüyor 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 düşüyor. Al şunu. Almayalım bunu. Vazgeçtim. Arkadaşlar oyun beni aha aha aha. Birader araba taklaya girmiş. Bismillah. Aha şunu bir. Ver bakayım kaç verdi? yüz verdi senin. Neyse arkadaşlar.
İlaç beni mahvettiler.
yirmi sekiz T L artışı oldu. Ev yapmayalım. Kendimizi yükseltelim. Diyeceğim de ev yapalım bence ya. Çünkü ev yaptıkça saniye daha çok artıyor arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar öyle. Arkadaşlar karne olarak ne aldınız? Yani ben oğul bıraktığım için full oyun oynuyorum ve full arkadaşlar video çekeceğim. Sizin için böyle değişik oyunlar bulacağız. P U B G oynarız, Zula oynarız. Yani turnuva var. Aa, bu ne? Evet. Allah çarpsın tavana koyduk. Ay ikinci kata geçiyoruz Süppi. Çok mutluyum dayıoğlu. Bu ne? Para bitti. Al. Koş. Arkadaşlar şeyde Doors oynayacağız birlikte. Diğerki zamanlarda para bitti. Neyse arkadaşlar biz kasalım. Para olduğu zaman ben şey yaparım. Hadi arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar geldik. Para kastık geldik. Şu an seksen liramız var. seksen bin K'mız var. Bu ikinci kata yeter diye düşünüyorum. Yetmezse sağlık olsun. Yine kasarız. Arkadaşlar yine kasıyoruz. Evet burası balkon. altmış lira. Güzel güzel para. Güzel para gidiyor. Bir şey demiyorum. Güzel para gidiyor. Arkadaşlar harbi güzel para gidiyor ama. Bizi gidişe sömürürler. Arkadaşlar Toyota Supra mı Nissan G T R R otuz beş mi? Hadi ben çıkalım. Başka bir oyuna girelim. Bu sıktı.
Arkadaşlar buna girelim mi? Bu birazcık iyi, güzel bir oyun. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın beyler. Seviliyorsunuz. Ya. Arkadaşlar karantina aldınız. Yorumlara yazınız. Ya on beş tatil girdiniz, helal olsun. Okul şey güzel ama aşırı sıkıcı. Sınav yani şöyle sınavlar, bak sınavlar ve öğrenciler. Kime girsem acaba? Öğrenciler. Bana girebilirsin. <laughs> Böyle zor arkadaşlar ya. Ben bıraktım ama şu an YouTube'a başlamayı düşünüyorum. Siz bırakmayın tabii ki. Siz okuyacağım, bu milletin abileri olacaksınız. Hem böyle kirislik yapmayın. Ben istiyorum tabii bırakmak. Saçma, sıkıcı. Eve gidiyorsun. Bak. Sabahın evisin kaçında kalkıyorsan artıkın. Bir bakıyorsun saat altıda ya kalk, kalkıp okula gidiyorsun aga. Şimdi çok şey yani çok zor. Ama arkadaşlar siz mahallenin abisi olacaksınız. Şimdi ben okulu seviyorum. Hayır sevmiyorum yine de. <laughs> Okulu yine de sevmiyorum ben. Bunaltıcı. Saat sabahın altısına gidiyorsunuz. Mesela diyeyim ki sabahın saat altısına gidiyorsunuz. Ondan sonra zaten bakıyorsunuz akşam olmuş. Zamanınız kalmıyor kaka. Oynuyorsunuz, yatıyorsunuz, okula gidiyorsunuz. Zaman kalmıyor. Arkadaşlarına vakit geçirmiyorsun. Ama arkadaşlar o sizin aileye bağlı. Ben karışamam. Aa, Supra'yı bulduk lan Allah'a şükür. Şükür. Bak şükür. Arkadaşlar make it. Şimdi değişik bir şey.
Böyle arkadaşlar. Kal kaldıralım. Supra'nın şimdi görünüşü güzel değil. Oo arkadaş E altmış geldi. Güzel araba. Ama arkadaşlar tabi Supra. Arkadaşlar Supra en yakışan şey Bora egzoz. Burada boyacı neredeydi ya? Arkadaşlar Supra patlatsa iyi patlatacak yani. İleride diye dur geri geri. Şöyle. Arkadaşlar buradan dönüyoruz, tamam mı? Döndüğümüz zaman buradan geçiyoruz. Ama bak işte
Çocuğu gördüm, merdivenden yukarı çıkıyordu. Kamerayı gördü, geri aşağı indi.
patlatmıyor ya. Size bir şey göstereceğim. İnat ete patlatacağım. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlattı. Burası, buraya girilmiyormuş. Hayallerim suya düştü. Arkadaşlar motorunu yakma ihtimalim var. Bak şimdi arkadaşlar. Gazı veriyorsun, döndürüyorsun, çat. Nasıl patlatmaz? Arkadaşlar birisi davar öküz gibi bastığı için aha. Şükürler olsun geldik arkadaşlar. Hadi bura olsun yoksa küfür yer benden. Bir şey demiyorum. Diye, diyecek bir şey bulamıyorum. Hadi bura olsun.
Al çocuğunu başına çal de ben senden boşanıyorum de. İyi geceler.
Seni seviyorum. Sen de yat da dinlen. Çınar.
Efendim.
Bilgisayar kapanıyor.
Tamam.
Telefon kapanıyor.
Tamam.
Ve yerine.
Arkadaşlar ben, ben, ben yatıyorum. Allah'a emanet.